Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Benim tezgahta kışlıkları yapmak için malzemeler hazırlandı, bekliyor. Tabii ben İzmir'de yaşadığım için genelde akşam yapıyorum kışlıklarımı. Şimdi bu mürdümeri ile inciri pestil yapacağım. Bunları da patlıcanlı kahvaltılık sos yapacağım. Şimdi öncelikle bunları yapacağım. Diğerlerini daha sonraki videoda anlatacağım. Şimdi bunları yıkadım. Kırmızı biber, domates ve patlıcan. Bunları güzelce yıkadım. Kırmızı biberleri ve patlıcanları közleyeceğim. Benim bir tane balkonumda közleme makinem var. Onun içerisine atıyorum ve güzelce közleniyor. Patlıcanları közlerken tabii üzerine delikler açacağız. Şöyle patlıcanlara hunharca birkaç yerinden delerek delik açacağız. Patlıcanları böyle közleme makinesine koyuyorum. Ağzını kapatıyorum. Burada közlenecekler. İsterseniz fırında da yapabilirsiniz. İyice kabukları yana yana kızarsın. O şekilde olursa içi daha iyi pişiyor. Bunları çıkardıktan sonra da şu kırmızı biberleri koyacağım. Şunlar piştiler. Bayağı iyi piştiler hatta. Şimdi bunların kabuklarını soyacağım. Domatesleri de şu şekilde doğruyorum ve rendeliyorum. Rendeleme çok daha iyi olacak. Genelde de şöyle armut domatesleri tercih ediyorum. Bunların daha az suyu var. Daha çok eti var. 2 kilo patlıcan, 1 kilo kapya biber ve 1 kilo da domates kullandım. Dilerseniz sizler daha fazla da yapabilirsiniz. Bunun için bir su bardağı zeytinyağı, bir fincan da sirke kullanacağım. Domatesi rendeledim. Burada da küçük bir demet maydanoz var. Maydanozları da şu şekilde ince ince kıyacağım. Maydanozları en sonunda ekleyeceğiz.
Şöyle tabağımıza alıyoruz maydanozu. Közlediğimiz biberleri ve patlıcanları güzelce soyacağız, kabuklarından arındıracağız. Şöyle. Yan tarafta kavanozlarımızı da iyice yıkadık, temiz. Onları sıcak sudan geçireceğim. Şu şekilde biberleri temizliyoruz. Ve şu iç kısmındaki çekirdekleri ayıklayalım. Tabii biraz soğumasını bekleyebiliriz. Soğursa çok daha rahat olur. Yemeğin içerisinde çekirdek sevmiyoruz. O yüzden çekirdekleri kenara ayırıyoruz. Biberleri şöyle küp küp doğrayacağım. Biberleri doğradım, bitti. Şimdi közlediğim patlıcanları soymaya geldi. Onları da soydum, doğradım. İsterseniz makinede, yani fırında, isterseniz közde, isterseniz de benim gibi makinede közleyebilirsiniz. Sonuçta közlenmiş patlıcan. Ocağın üzerinde bile közleyebilirsiniz. Şu şekilde hepsini doğruyoruz. Şöyle kabuklarını soyduğumuz patlıcanı böyle tahtanın üzerinde küçük parçalara ayırıyoruz. Şimdi bunları hazırladım. Hepsini birleştirmeye geldi sıra. Tencereyi ocağa koyduk. Bir su bardağı yağımızın birazını tencereye aldım. İçerisine 5-6 diş sarımsak, sarımsağı şu şekilde birazcık kavuralım.
Çok hafif, fazla kavurmaya gerek yok. Rendelediğim domatesi ekliyorum. Domatesi pişmeye bırakıyorum bu şekilde. Domates böyle kaynadıktan sonra 20 dakika, yarım saat şu suyu uçana kadar pişirin. Domates çok pişerse konserveniz çok daha güzel olur. Domatesin suyunu biraz uçurdum. Güzelce de pişti. Şimdi biberi ve patlıcanı ekliyorum. Şu içerisindeki suyu koymaya da bilirsiniz. Lezzet verir diye koyabilirsiniz. Şu şekilde patlıcanı da ekledim. İçerisine biraz sirke koyuyorum. Sirkeyi dilerseniz siz biraz daha fazla koyabilirsiniz ama ben çok fazla sirkeli sevmiyorum, tercih etmiyorum. Ve zeytinyağını da ekliyoruz. Bolca da zeytinyağı. Şöyle içerisine de 1,5 yemek kaşığı kaya tuzu. Biraz daha tuzunu fazlalaştırabilir veya da azaltabilirsiniz. Biraz kaynasın, sonrasında tuzunu ayarlayacağım ben yine. Bu şekilde kaynamaya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi ben fazla domatesli yapmadım. Dilerseniz domatesini biraz daha fazla yapabilirsiniz. Ama kaynadığında domatesler biraz daha belli olacak. Tüm sebzeleri koyduktan sonra 15 dakika 20 dakika daha pişsin. Sonrasında maydanozunu ekleyeceğiz. Evet, doldurmaya geçeceğim. Şimdi maydanozunu da ekliyorum.
Maydanozu çok fazla pişirmeye gerek yok. Evet, bunu isterseniz makarna sosu, isterseniz kahvaltıda veya da meze olarak da tüketebilirsiniz. Tüketirken içerisine biber atabilirsiniz, pul biber ekleyebilirsiniz. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Benim konservem hazır. Tek açımlık bir seferde açıp tüketmek için. Kalabalık aileyseniz eğer tabii ki büyük şişede tercih edebilirsiniz. Bizim ailemiz çok fazla kalabalık olmadığı için bu şişeler bana yetiyor. 3 geri 1 ileri tekniğiyle kavanozu kapatabilirsiniz. Şu şekilde sıkıp kenara koyabilirsiniz. Patlıcan konservelerimiz hazır. Akşam yaptığım için üzerini kapatacağım. Sabaha kadar bu şekilde bekleyecek. Sabah kapaklar tuttu mu bakacağız ve depoya kaldırmaya hazır. İyi akşamlar. Patlıcan konservelerim hazır. Bakın kapakları vakumlanmış. Hepsinin kapağı da vakumlu. Depoya girmeye hazırlar. Bize afiyet olsun. Sizler de yapın. Sizlere de afiyet olsun arkadaşlar.